Bu arada küfür yok, bilginiz olsun, bana hiçbir türlü küfür ettiremezsiniz, tamam mı? Deneyebilirsiniz. İstersen üstüme kaynar sularla gel. Gene bugün küfür etmeyeceğim kardeşlerim. Evet. Bugün annenizi babanızı alıp, kardeşlerinizi alıp, manitanızı alıp yanınıza izleyebilirsiniz. Bugün tamamen üst düzey global bir yayın. Küfürsüz. Tamamen küfürsüz. Hello guys. Hello, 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 hello guys. Başarım yeni sikeyim. Abi hep kandırıyorsunuz beni bak, demin bir tanesi sıktı bana. Sizin beni arkadaşınız olmadı mı? Yok. Benim de hiç olmadı lan. Benim de hiç olmadı lan. Beğenmedim. Onu
Varsa şekerin patlayalım şekerim.
Ay! Onunla uğraşamam ya. Ya ama abi insan tanıdığı insana destek olmaya çalışırken bizimkileri ezmeye çalışıyor. Bir insan birine güzel söz söylerken yabancılara, benimkiler bana ana avrat küfür ediyor. Bir insan dostunun yanında olması gerekirken hiçbiri yok amınım. Salak salak hareketler böyle. Böyle böyle hareketler yapıyorlar. Üzülüm, anlamadım ki ya. In my head, you find a number, next time get a number. I want one, where I second baby. I can knock you, be crazy. This is number. Come on baby. Baba alert box'a bak.
İyi yayınlar Buruncum.
<laughs> Kırı yeni sipariş ettik. Bir ay boyunca 50 TL. Kırı yeni sipariş ettik. 50 TL. Evet, maymunun biri kafayı gösterip geri çıkartıyorlar. Bu maymunun reis olduğunu gösterir. Çata ona ait olduğunu gösterir. Erkek kafasını sokup seri bir şekilde çıkartıyorsa bilin ki bu maymunların reisidir. Evin sahibidir. Evet, maymun çiftleşmek için alfa karısını bekliyor. Maymun dansını gerçekleştiriyor. Su maymunu genellikle zikzak hareketlerle dönenmeçli hareket gerçekleştirir. Bu da dişi maymunu çağırmasına sebebiyet verebilir. Evet. Kameralarımıza takılan bir erkek su maymunu görüyorsunuz. Sinirlenmiş çünkü karı gelmedi.
Abi gözükmüyor.
Yok orada.
Abi.
Abi adamlar geldi.
Bordo sana bir şey diyeyim mi?
Burada.
E beni çarptın.
Varsa şekerin patlayalım şekerim.
Herkes yaptığım şeyi görebiliyor mu? Ben ne yapıyorum şu an? Ne yapıyorum ben şu an? <laughs> He. Komikti benzer. Bana bir soru sor. De ki dağlar neden dağlara paralel? Çünkü dağlar paralel olduğu için dağlar paralel. <laughs> Ne kadar zeki olduğumu bir kez daha gördünüz. Evet. Çünkü ben coğrafya dersim her zaman 80-90. İhtiyacım yok ki adamın notuna. <laughs>
Oyunu satilli hadi burnuna kurban uyamına koyayım. Götüme balmi soktumuna af bi yamini sikeyim yarranogularına selam catismaya devam Adana'dan selam baba.
Aleykümselam papa. Papa namının baba değil mi? Hua! Sana bir şey diyeyim mi? O karı bu yaptığım şarkıyı bu şekilde seslendirdiğimi görse beni playback yapmaya çalışır ama ben izin vermem. Ana kadar prim vermem. Beni bilen bilir. Ben herkese prim veren bir adam değilim. Söyleyeyim. Şimdi bu bir bardak değil mi? Bardak. Değil mi? Bardak. Şimdi tuttuğum şey ne? Hiçbir şey değil mi? Şimdi sen bunu görüyorsun. Ama ben bunu göremiyorum. Sen bunu izlediğin için görüyorsun. Ama ben izleyemediğim için göremiyorum. Şimdi Caner bunu gördü. Ama ben bir şey göremedim. Neden? Ben çünkü izlemiyorum adam, anladın mı? Aradaki fark bu. Anladın mı İdra? Anladın mı Ecu? Anladın ama anlamadım. Malsın çünkü. Aynı bardak sende ne var? Götüreceksin o zaman. Mal mı? Ben sana ne diyorsam bana dediği şeye bak ha. Bu bir çiğ köfte. Sen bunu görüyorsun ama ben bunu göremiyorum. Sen bunu gördüğün için sen bir golsüsün. Ama ben göremediğim için golsü değilim. Anladın mı? Bu yenilir bir şey. Sen bunu yendiğini görüyorsun ama ben yendiğini görmüyorum. Sana ne göreyim? Yolun kenarında iki tane köpek Sivas Kangalı. Biri karabaş, biri beyazbaş. Babama dedim ki baba köpekleri alalım. O dedi ki al. Besledim, büyüttüm, büyüttüm, büyüttüm. Kocamanla sonra saldım bunları çayıra. Sonra çayıra saldıktan sonra köpekler bir tane geri gelmedi. Elektrik nereden geliyor bize? Ama şey sondoflonik santrallerden. Bilir misin sondoflonik santral ne? Bilmezsin. Ben de bilmiyorum. Evet, çok su faturası gelmesine camiden doldu. Allah'ım beni affet. Oğlum caminin suyu bir haftada bir biterdi. <laughs> Su savaşı yapardık. Suyu satardı. Çok bereketli bir camiydi. Ya camilerin birçok yararı vardı. Mesela sular kesildiği zaman bazı insanlar değil zaten yarın zaman sonra giderdik camide su doldurduk. Çünkü Caminin o avlusundaki ne diyorlardı ona ya? Su stok yeri var ya. Bilmem kaç litre ton su taşıyor orası. Yani bir nevi bereketli yer ya. Ya depo gibi bir şey. Su deposu yani. Bildiğin yani çok güzel bir şey aslında. Çok güzel bir şey. Mesela ben yurt dışına gittiğim zaman her yerde kilise var. Bir tane koymuş ortaya bir fanus, çocuğu sokup sokup çıkartıyorlar. Bir de bizimkine bak. Her yerde çeşme, yarın çeşmeler yok. Hepsini çalmışlar. Alan alancı boy ki anan acır ki alan alsa seni. <laughs> Demiş sonra Aristoteles ölmüş. Dur 100 sıkıntı yayın alayım da YouTube'ya yazayım komik videolar. Herkes izlesin. <laughs> Ha ha ha. Gülelim. Likelayalım, içerelim, izleme sayılarımız artsın. Ah, son oldum be popüler. Masa üstüne hareket yapmanın formülünü sana söyleyeyim mi? İsteyen var mı? Çok kolay. Çok kolay. Çok kolay. Veriyorsun bana 5 lira para. Hemen anlatıyorum. Özel ders. Direkt. Ne yapıyorsun oğlum? Sıkıntılarınız mı var oğlum? Sıkıntı sonra niye benim yanıma geliyor ya?
Büyü yapıyorum abi, büyü.
Lan siktir.
Seni öldürme büyüsü.
Senin yaptığın bir şimdi ayrı yok amına.
Şimdi 10 kişi gelip seni öldürecek.
He. La oğlum. Kadınlar gününde oruç tutmak da amına. Allah kabul etsin kardeşim. <laughs> Gerizekalı amına koyayım. Salak mısın oğlum? Salak falan mısın?
Gotune bal sok 100 TL bir de trafikte polisler burnuna kimlik soruyor mu burun adam?
Salak amına. Erken bunu ne 3 TL'lik bağışı için çok şanslarım sendeyiz.
Birinci ol 50 TL 2 ve
<laughs> Eyvallah. 3 TL'lik bağışı için çok sağ. Tık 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 tık. Köpek misin sen? Sivas'ta galiba.
Pikachu. Pikachu. <laughs> Pikachu.
Komik oğlum. Sana bir şey diyeyim mi? Bak.
Bana mı abi?
Sen şu an kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Moralini bozacağım şu an dur.
8.
8'e mi gidiyorsun?
8 8. Evet.
Okulda bunu yapıyor mu? Böyle yapıyor mu? Pikachu? Pikachu? Yapıyor mu?
Pikachu, Pikachu <laughs> yapıyorum abi.
Yapıyor mu? Bunu yapıyor mu? Yapıyor mu bunu? Yapıyor mu?
Yapıyorum, yapıyorum.
Çok güzel beynini siktiğim. Aferin sana.
Eyvallah. Pikachu.
Yapma tamam yeter amına.
Pikachu.
Kendini daha fazla beni.
Pikachu. Abi adımı doğru söyle. Digay değil, Doginay benim adım. Allah aşkına bak yalvarırım.
Kendini beni daha fazla soğutma. Kafana göre. Çınak maaşı için çok sağ. Şimdi atladığım yerleri göstermeyeceğim, tamam mı? Bakalım kaç kişi gelecek yanıma. Beni iyi tanıyan ghostlar nereye atladım çok iyi bilir. Onun dışındakiler zaten mala bağlayacaklar için ana gelene kadar sikit çoğaltırlar. Sikit çoğaltacakları zaman ise bana gelen ghost'u sayısı 5 ile 10 arası olacak. 5 ile 10 arası kill alırsam, üstüne de 10 tane normal kill alırsam ederse 20 kill. 20 kill arada bir tane airdrop alsam, airdrop'taki envanter hani mühimmatla birlikte güçlenerek performansıma performans katarak Birinci olabilirim. Nasıl plan? Ben zeynim belli bol.
Może.